Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Ankara'dan Cengiz Bey'in Telefunken Partner Universal dört yüz bir modeli bin dokuz yüz yetmiş üç Almanya üretim bir radyosu bulunmakta. Radyomuz transistörlü plastik kasa bir radyodur. Ee, oldukça şık ve, e, çok güzel çekim kalitesine sahip bir modeldir. Bu radyomuzun ses açma kapatma potunun, e, alt tırnakları kırıktı. Bunun tamirini yaptık. Oldukça uğraştırıcı ve zor bir arızaydı. E, fakat şu anda çok güzel bir şekilde çalışmaktadır. E, radyomuzu çalıştırmadan önce genel bir kasasını göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri ve tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuzu çalıştıralım.
من الشيطان الرجيم.
Eminim beni yere sermesen.
Açya. İsminiz ve bulunduğunuz şehirle beraber gönderiyorsunuz.
Herkes hazırsa
Kazanan isimlerin kimler olduğunu Yaver'den dinleyeceğiz.
Radyomuzda A F C modu da bulunmaktadır.
Adana, Ankara, Samsun, Bursa, Malatya, Kayseri, Şanlıurfa, İzmir.
Dostları Antalya Korkuteli Avdan Köyü'nden selamlar
Bu direkt Lüksemburg, e, radyosuna bağlanmak için kullanılan düğme.
diyoruz. Ahmet Gençman Tekirdağ'dan selam ve sevgiler. Günaydın tüm T R T Türkü dostları. Mustafa Akbayır, günaydın tüm türküleri ailem ve dostlarım için rica ediyorum. İdris Şen de Giresun Bulancak'tan yine selamlarını iletmiş. Çok teşekkür ediyoruz değerli dinleyicilerimize. T R T Türkü'de sabah programı tüm hızıyla sürüyor sevgili dostlarımız. Saatlerde Artık dokuzu yirmi dakika geçiyor. Üçüncü saatlik dilimin içerisinde olduğumuzda biliyorsunuz. Ve şimdi Karadeniz'e doğru gidelim. Trabzon'dayız. Ahmet Yamacı'nın Hüseyin Birincioğlu'ndan derlediği türküyle bu kez İbrahim Can'ı dinleyeceğiz. Tarlaya ektim soğan, bitmedi yedi doğan. Hep mi güzel oluyor senin annenden doğan?
İşte çok seviyorum. Sonuçta. Ama dedim ya sonuçta.
Memurları yoldaki dubaları kaldırmaya çalıştığı sırada ambulans bir su birikintisine girdi. Sürücünün frene basması sonrası araç dönerek hızla bir gişeye çarptı ve devrildi.
Telif yememek adına genelde konuşma sesi açmaya çabalıyorum.
Kazada ambulanstan yola fırlayan hasta ve iki sağlık görevlisiyle bir gişe görevlisi hayatını kaybetti. İki görevli de yaralandı. Kazadan hafif yaralı kurtulan ambulans sürücüsü de araçtan kendi çabalarıyla çıktı.
Hollanda'da bir tur teknesiyle deniz taksi çarpıştı. Kaza sonrası deniz taksi battı. İçindeki altı kişi kurtarıldı. Kaza anı ve batan deniz taksidekilerin kurtarılma anları görüntülendi.
Tur teknesi ve deniz taksi aynı güzergahta ilerliyordu. Köprünün altından geçtikten sonra deniz taksi tur teknesinin önüne kırdı, çarpışmadan kaçamadı. Tur teknesi bir süre daha ilerledikten sonra durdu, deniz taksi ise battı. Kaza Hollanda'nın Rotterdam kentindeki Nieuwe Maas Nehri üzerinde meydana geldi. Erasmus Köprüsü'nün altındaki kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Batan deniz taksidekilerin kimi ters dönen aracın üzerinde kurtarılmayı bekledi, kimi de can yelekleriyle nehir üzerindeydi. Yolcuların imdadına bölgedeki diğer deniz taksiler yetişti. Kurtarılan altı kişi kontrol için hastaneye götürüldü.
Dilerseniz bir orta uzun kısa dalga bakalım ve sonrasında kapatalım. Hiçbir şekilde yayın yok tabii ki.
Sergide kraliçeyi on sekizinci doğum günü
Ondan sonra çok normal aslında sakalda beyaz düşmesi ama.
E, işler durma noktasına geldi. Ben e, dün sitemde bir haber paylaştım. E, Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak şirketi Türk bayrağı taşıyan Sun Express'in e, bir uçağında ikinci pilot bagaj yüklemek zorunda kaldı. Uçak uçabilsin, yolcular bagajlarına kavuşabilsin diye çok büyük bir kriz var. Hatta Almanya iki bin e, havalimanı yer hizmeti çalışanını almak üzere Türkiye'den bir girişimi oldu ama çok fazla bu çözülemedi. Personel büyük problem.
Radyomuzu kapatalım.
Bugün Lufthansa
Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargoyla kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.